Bugün niyetimizde gezmek, tozmak vardı. Hafta sonu ya arkadaşlar biraz gezelim dedik ama kısmet olmadı çünkü Beşiktaş'ta transfer var ve işimizin gereği karşınıza geçmek durumunda kaldım. Evet, gündemimizde Beşiktaş var. Bakalım Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Transfer var, bundan haber verebilirim ve ötesinde transferde aşama kaydettiği isimler var ve daha ötesinde ummadık iki ismi listesine aldı ve gerçekten çetin ceviz geçecek olan ve baş döndürecek iki isimden bahsedeceğim. Tabii ki öncelikle listemi de hatırlatacağım. Hatırlatmayınca bakıyorum abone sayısı artmıyor. Gündemimizde Beşiktaş olunca Beşiktaşlardan da kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak destek vermesini isteyeceğim. Haklıyız çünkü Beşiktaş büyük bir camia ve Türkiye'nin her bir metrekaresine taraftarı düşen, sınırları aşan, dünyanın dört bir yanında taraftarı olan bir kulüp ve gelecek sezonki rotası, hedefi artık iki takımı rahatsız etmek. O arada olmak ve bunun için nokta nokta ilerlemeye çalışıyor ama bazı konularda da frene basıyor. Bunun sebebi de var. Bu konularda konuştuk. Şöyle bilgiler edindim. O futbolcuların, yani ilgi duydukları futbolcuların istemiş olduğu rakamların paralelinde daha önemli isimler var aynı paraya transfer edebilecek oldukları. Bu yüzden diyor şu anda bu konularda adım adım düşüne düşüne ilerliyoruz. Görüşmeler yapıyoruz. Beşiktaşlar merak etmesin diyen Hüseyin Yücel var ama bizim dostlarımız da aynı cümleleri kullanıyorlar, söylüyorlar. Pekala, bugün ne oldu? Bugün çok farklı şeyler oldu. Milli takımda elenmesiyle birlikte artık bazı gelişmeler olacak çünkü milli futbolcuların da talipleri olacak. Beşiktaş da milli takımlarda bulunan üç futbolcuya talip oldu. Bu konuları değerlendireceğim ve hızlı şekilde de geçeceğim ki videomda uzamasın. Öncelikle stoperden başlamak istiyorum. Hamas'la başlayıp Hermoso ile devam eden süreçte Beşiktaş bir isme daha teklifte bulundu. Yani ortalığı salacak bir ismi de gündemine aldı. Şimdi Hermoso değerli bir futbolcu. Napoli kendisine üç yıllık teklifte bulundu ve rakamı da on buçuk milyon euro, her sene için değil, üç yıllık süreç için verdiği rakam bu. Fakat oyuncu yıllık beş milyon euro istiyor. Sebebi de ben değerliyim diyor ve bonservisinde elinde. Haliyle Napoli'den bu rakamı isteyen futbolcunun Beşiktaş'tan ay farklı bir rakam isteyeceğini düşünmüyoruz. Beşiktaş Hermoso'yu çok zorladı ama rakamlar uçuk. Yani stoper için bu rakama kıyılır mı? Bana kalırsa kıyılır. Neden dersiniz? İnandığınız stoperse kıyılır. Çünkü futbolda kaleci, stoper, merkez orta saha ve santrafora parayı kıyacaksınız derler. Bir atan tutan meselesi ve o arada kalanlara. Beşiktaş şu an için Hermoso transferini bu rakamlarda düşünmüyor. Peki ne düşünüyor? Hemen gelelim. Tam da bu anlamda bir isim gündemine geldi. Bu oyuncu için teklif de yaptı. Rafael Varane'dan bahsedeceğim. Manchester United'dan ayrıldı ve oyuncunun bonservisi elinde. O da bir stoper ama şöyle söyleyeyim, Hermoso ayarında bir stoper, önemli bir isim. Talipleri çok, Beşiktaş'ta teklif yaptı ve beklemeye geçti. Teklifin detaylarını bilmiyorum ama gelin görün ki Bir Merih Demiral hamlesi beklemeye başladık. Niye? Çünkü Beşiktaş listesine dahil etti, aldı ve soruşturmaya başladı isim halinde. Çünkü Merih'in milli takımlardaki o yaşadığı talihsiz diyelim. Talihsiz derken Türkler için talihsiz değildir ama Avrupalıların endişelenmesine sebebiyet veren hareketinden sonra Arabistan basında servis ettiği haberde Merih Demirel'in sözleşmesinin feshedileceğini ifade ettiler. Tamam, güzel, bizden yana sıkıntı yok, edilebilir. Merih kıymetli bir futbolcu. Ona takımı yok diyebiliriz de. Kıymetli bir futbolcu ve Beşiktaş Türkiye'ye dönmesi halinde futbolcuyu gündemine aldı ve görüşmelere başladı diyebilir. Takibat aldı ve soruşturuyor. Ama bu transferde yalnız değil, hemen belirteyim. Galatasaray da soruşturuyor. Aynı şekilde daha ciddi olarak Fenerbahçe transferinin üzerinde. Oyuncu biliyorsunuz Fenerbahçe'nin altyapısından yetişmişti. Şimdi kıymetli bir stoperden bahsediyoruz. Ben Beşiktaş'ın yerinde olsam ne yaparım? Tabii ki aradığı bir sol stoper ama Merih Demiral de yaban atılacak bir isim değil. Beşiktaş'a fazlasıyla katkısı olacak olan bir isim. Kaldı ki Çağlar Söyüncü'nün Fenerbahçe'ye imza atmasının ardından Merih Demirel'in Beşiktaş'a imza atması olağanüstü sesler getirdi arkadaşlar. Ortalık yakılıp yıkılır ki iyi de bir futbolcudan bahsediyoruz. İşte Hermoso'ya beş milyon euro verilmiyor ya, ben olsam beş milyon euro kendi çocuklarına veririm. Yani Merih Demirel'e veririm. Zaten yüksek bir kazancı var. Sözleşmesi fesholduktan sonra Avrupa kapıları da kapalı. Çünkü Avrupa'dan yana da sıkıntılar baş gösteriyor. Onunla ilgili küçücük bir detay sizlere aktarayım. Tam da bu konunun üzerine. Avrupalıların Türk toplumundan endişesi, korkusu nedir? Bunu herkes merak ediyor. Ben de çok araştıran bir insanım. Osmanlılardan gelen bir korku var. Yeniden Osmanlılaşma endişesi olduğundan dolayı özellikle bu tür milliyetçi hareketler. Bakın, ırkçılık başka bir şey ama milliyetçilik başka bir şey. Irkçılığa biraz daha tolerans gösteriyorlar ama milliyetçilik, özellikle Türk milliyetçiliğine karşı korku dolu olduklarından söz edebilirim ama şikayetin Almanlardan gitmesini yadırgamıştım. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'na birlikte girmiş olan iki ülkeydi. Benim burada çözemediğim Almanların tutumuydu ama diğer Avrupalıları yerinde olsam korkardım. Niye korkardım? Dediğim gibi yeniden bir Osmanlı dirilişi olabilir korkusu var. Kartal'da bir futbolcu bitti. Hemen o konuya girelim. Tanıdık da birisi. Bir ön libero arkadaşlar. Milli takım futbolcusu ve aynı şekilde yine bir başka milli takım futbolcusu Yusuf Yazıcı ile de görüşüyorlar. Bu futbolcunun detaylarını vermiştim. Tekrara düşmek istemiyorum. Arada bir şeyler oluyor ama Yusuf Yazıcı şu anda Beşiktaş'a çok yakın, transfer mark verileri dahi onu Beşiktaş'a servis ediyor. Fakat bir anda biten bir transfer oldu. O da Okay Yokuşlu. otuz yaşında bir sezonu kaldı. West Bromwich takımının da futbolcusu ve kendi kulübünde yılın en iyi futbolcusu seçildi. Beşiktaş Okay'la her konuda anlaştı.
Bu bilgi nereden geldi arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. Nevzat Demir'den geldi. Nevzat Demir tesislerinden. Beşiktaş'ta yerli harekatta olacak, gayet doğal bir şey ve Okay'la anlaştı. Bir yılı kalan futbolcu için West Bromwich ile de masaya oturdular ve uygun bir rakama o olayı çözecekler. Böyle söyleyeyim, çözecekler. Çünkü zor bir transfer olmayacak. Daha sürpriz gelişme. Şimdi bu iş çok uzadı. Hani çok uzaması, rahat davranması Trabzonspor'a pahalıya mal olacak. Bu isim de Paul Onuachu. Daha evvel de ifade etmiştim. Beşiktaş'ın listesinde ama Trabzonspor ayıp olmasın diye geri adım atmıştı. Beklemeye geçmişti. Aradan bir, bir buçuk ay gibi zaman geçti. Paul Onuachu ile ilgili Trabzonspor çözüm üretemiyor. Yani ne kadar futbolcu Trabzon'u istiyorum demiş olsa da yine değişen bir şey olmadı. Cömert davrandı mı? Futbolcu bazında cömert davrandı. Niye? Birçok isimden çıkmak istiyor ve kolay olacağını düşünerek hani bir Southampton'a biraz para verelim, çıkmak istediğimiz futbolcuları da Göztepe'ye gönderelim diye. Böyle olmadı işte. Southampton'dan futbolcu almak zordur. Ama şöyle de söyleyeyim, İngiliz ekibinin Onuachu transferi de pahalıya mal olmuştu. on sekiz milyon euro vermişti ve kısa vadede Trabzonspor'da çok iyi işler yapınca odak noktası haline geldi. İlgileri topladı ve futbolcuya Beşiktaş galip oldu. sekiz milyon euro artı Göztepe'ye bir futbolcu artı bir de kiralık futbolcu teklif etti ve teklifin ardından da beklemeye geçti. Rakam artışı olabilir ki on iki milyon eurodan aşağı inmeyen Southampton var. Bakın on beşe kapıyı açmıştı, on ikiye kadar düştü. Eğer bu futbolculara hayır derse bu sefer Beşiktaş fiyat yükseltecek ve on on ikilere çıkar mı? ona kadar çıkar ama on ikileri bulacağını düşünmüyorum. Böyle bir durum da söz konusu ve en ciddi rakibi de Fenerbahçe olduğunu belirteyim arkadaşlar. Fenerbahçe'de de hummalı bir Paul Onuachu çalışmaları başladı. Fakat Fenerbahçe'de Merih Demiral çalışmaları da var. Beşiktaş ya birini alacak, diğerini Fenerbahçe'ye bırakacak ya ikisini alacak. Başka çaresi yok diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.